Merhaba sevgili dostlar, ben Avukat Murat Çelik. Hukuk, Edebiyat, Felsefe Kesişiminde kitap ve yazar incelemeleri, tanıtımları, tavsiyeleri yaptığım Kitap ve Kalem isimli kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Daha önceki videolarımda sizlere bu hafta intihar konusunda bir video serisi çekimi yapacağımı paylaşmıştım. Bugün sizinle bu serinin ilk videosuyla karşınızdayım. Yalnız hemen videonun başında şu hususu açıklamak istiyorum. Daha önceki seri videoları peş peşe yayınlıyordum. Bu da birkaç hafta üst üste aynı konuda e, videoyla değerli takipçilerimi meşgul etmek anlamına geliyordu. Bunun çok doğru olmadığı kanaatine vardım. Bu nedenle seri videoların ilk videosunu haftalık video yayınlama günüm olan çarşamba günü saat on sekizde yayınlayacağım. Ancak bir sonraki çarşamba yepyeni bir video ile karşınızda olacağım. Seri videoların devamını ise bu çarşamba gününden başka bir günde belli aralıklarla e, o oynatma listesine ekleyeceğim. Bu şekilde sizlerin sıkılmadan videoları izlemenize olanak sağlayacağımı düşünüyorum. Evet, gelelim intihar konusuna. Ancak bu hususta hemen yine videonun başında bir uyarıda bulunmam gerekiyor. Hassas bir konu. Bu burada vereceğim istatistiki bilgilerden veya diğer bilgilerden rahatsız olabilecek olan kişiler için bu videoyu izleyip izlememenin tamamen kendi takdirleri ve tercihleri olduğunu belirtmem gerekir. Sevgili dostlar, ben e, bu videoda İntihar ve İntihar Girişimi e, isimli bu kitaptan özellikle size bir takım e, bilgiler vereceğim. Bunu değerli e, akademisyenler Kamil Alptekin ve Veli Duyan e, hazırlamışlardır. Bu hocalarımızın bende bir kitabı daha var. Yine intihar e, konusunda seri videolarımızda o kitaptan da sizlere bilgiler sunacağım. Öncelikle şunu belirtmem gerekiyor. Ben hem bir hukukçu hem bir felsefeci olarak e, intihar konusuna kayıtsız kalabilmem mümkün değildi. E, çünkü Albert Camus'un de ifade ettiği üzere dünyada gerçekten önemli tek bir felsefe problemi vardır. O da intihardır. Camus o kadar güzel bir şekilde ifade etmiş ki bunu, bu sözün etkisi altında kalmamak mümkün değil. Neden bir felsefi problemdir? En başta intihar tamamen insana özgü bir eylemdir. Doğadaki insandan başka hiçbir canlı intihar yoluyla hayatına son vermez. Sadece ve sadece insan intihar eder.
Evet, sadece insana özgürlüğünden e, dolayı mı intihar bir e, felsefi problemdir? Hayır. Yani e, felsefe hayatın ne olduğunu en başta e, sorgulayan e, bir e, bilim dalı e, diye ifade edelim. E, öyleyken e, daha hayatın ne olduğunun cevabı bile bulunamamışken bu hayatı sonlandırmak kesinlikle felsefi bir problem olsa gerektir. Şimdi insan hayatı ve doğadaki diğer canlıların hayatı dört şekilde sona erer. Birincisi doğal ölüm dediğimiz ölüm e, yöntemiyle, yoluyla, yani hani e, normal e, hastalıklarla veya işte normal ömrünün sonuna gelmesi neticesinde yaşlanma ile birlikte insanların ya da diğer canlıların ölmesine biz doğal e, ölüm deriz. Bunun dışında e, insan ve diğer canlılar e, kazara e, ölebilirler. Yani e, bir insan işte bir trafik kazasında hayatını kaybedebilir. Bir muza basıp kayıp düşüp kafasını e, çarpıp hayatını e, kaybedebilir. Efendim, e, diğer hayvanların da mesela yıldırım düşebilir e, bir aslanın üzerine ve o şekilde kazara hayatını kaybedebilir. E, bunun dışında e, öldürülür insan ve diğer canlılar. Yani e, en tipik örneği bunun mesela insan için düşündüğümüz zaman cinayettir. Kişi ölmek istememektedir ama bir işte e, katil gelir onu bulur ve öldürür. Bu şekilde ölüm gerçekleşir. Bu şekilde öldürülmelere terör olaylarını ve e, savaşları da dahil edebiliriz. E, bir hayvan da doğada bir başka hayvanın saldırısına e, uğrayıp e, işte ona yem olabilir. Doğal olarak da e, ölür. Bu şekildeki ölümü de bir öldürülme başlığı altında üçüncü bir e, yol ve yöntem olarak e, ifade edebiliriz. Dördüncü ölme şekli ise intihardır. İntihar az önce de ifade ettiğim gibi diğer hayvanlarda görülmez. Sadece ve sadece insana özgü bir davranış biçimidir. Şimdi intihar ne sıklıkla e, var? Buna ilişkin bir takım sayıları sizinle paylaştığım zaman olayı e, daha bir ciddiyetle değerlendireceğinizi düşünüyorum. Çünkü sizlerin etrafınızdan, e, yerel basından, sosyal medyadan, ulusal basından e, rastladığınız intihar haberleri gerçekte vuku bulan intihar e, vakalarının yanında devede kulak e, misali e, kalmaktadır. Şöyle ki e, iki bin yılının başında dünyada bir milyon insan bir yılda intihar etmekteydi. iki bin yirmi yılında bu sayı bir buçuk milyona yükselmiş durumda. Avrupa'da her yıl yüz elli bin insan intihar yoluyla hayatına son veriyor. Ben iki bin bir yılında avukatlık stajımı yaparken bizim avukatlık stajımızda savcılık, mahkemeler, icra daireleri gibi bölümler var. Savcılık e, kısmının stajını yaparken orada e, adli intihar vakalarını e, inceleme imkanı bulmuştum ve hayatımın en büyük şoklarından bir tanesini yaşamıştım. Şöyle e, Hatay e, merkezdeki Cumhuriyet Başsavcılığına bağlı Hatay'ın e, yedi ilçesi vardı. Antakya buna dahil olmak üzere ve bu yedi ilçede e, yılın ilk altı ayında iki bin bir yılının Ocak ile e, Haziran sonu arasında ölümle biten yüz seksen altı intihar vakası vardı. Hatay'ın diğer geri kalan beş ilçesinin de yaklaşık olarak aynı nüfusa sahip e, olduğunu düşündüğümde aynı oran oraya da uygulandığında bir bu kadar intihar vakasının da İskenderun Başsavcılığı'nın sorumluluk sahasında olduğunu hesap ettim ve kaba bir hesapla Hatay'da günde bir insanın intihar ettiğinin bilgisine ulaşmış oldum. E doğal olarak bu inanılmaz yüksek bir sayı. Öyle ki TÜİK bin dokuz yüz yetmiş dört yılından bu yana e, intihar vakalarının istatistiklerini e, tutmakta ve e, iki bin bir yılı için e, iki bin beş yüz seksen altı civarında bir e, sayı bildiriyor. Ancak sadece Hatay'da o yıl intihar eden insan sayısının üç yüz altmış beş olduğunu düşünecek olursak, Türkiye'nin iki bin yılının başında sanırsam altmış yedi vilayeti vardı. altmış yedi ile çarptığımız zaman bu sayıyı çok yüksek rakamlara ulaşırız. Yani kaldı ki İstanbul'un nüfusu Hatay'ın nüfusunun kat be kat fazlası, Adana, Ankara, İzmir, Bursa, Kocaeli gibi e, illerin nüfusları çok çok daha e, fazla. Buralarda ki e, yani nüfusa göre e, Belli bir oranla bu intihar vakalarının olduğunu varsayacak olursak, resmi açıklamanın çok çok ötesinde intihar vakalarının olduğunu görüyoruz. Evet, devletler bu konuda tam gerçekçi rakamları çeşitli nedenlerle paylaşmıyorlar. Yani TÜİK bu verileri Dünya Sağlık Örgütü ile paylaşıyor. Diğer devletler de aynı şekilde ve bu bir buçuk milyon yılda dünyada intihar eden insan sayısı devletlerin bu şekilde Dünya Sağlık Örgütü'ne gönderdiği, Dünya Sağlık Örgütü ile paylaştığı verilerden ortaya çıkıyor. Ancak benim kendi şehrimde ve Türkiye özelinde bu şekilde bir tespitim var iken dünyadaki intihar sayılarının da bir buçuk milyonun da çok çok üzerinde olduğunu ifade etmem lazım. Değerli dostlar, sevgili arkadaşlar, bu rakamlardan e, mesela şunu ifade edeyim. Avrupa'da her yıl yüz elli bin insan intihar yoluyla hayatına son veriyor. Evet, e, şu hususu da e, ifade edelim. İntihar ile intihar girişimi, intihar teşebbüsü e, farklı kavramlar. Yani benim bir buçuk milyon insan intihar ediyor dediğimde anlamanız gereken şey bir buçuk milyon insan intihar yoluyla hayatına son veriyor. Yani biz intihar deyince ölümle sonuçlanmış vakaları kastediyoruz. Yoksa intihar girişimleri, intihar teşebbüsleri bundan çok çok daha fazla. En az on katı, bazı çalışmalara göre kırk katı daha fazla intihar girişimleri intihardan. Dolayısıyla şunu söyleyebiliriz. Dünyada bir buçuk milyon insan Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre intihar ediyorsa bu şu demektir sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. Her yirmi saniyede bir insan hayatı son bulacak şekilde intihar ediyor. Her yirmi saniyede bir insan. Düşünün, siz benim bu videomu izleyene kadar kaç insan hayatına son vermiş olacak? Yaklaşık her iki saniyede bir de intihar girişimi söz konusu oluyor. Yani bir dakikada otuz insan.
intihar teşebbüsünde bulunuyor. Bunun bir saatte, bir günde ve bir yıldaki karşılığını varın siz bulun. Ama kabaca on beş milyonun üzerinde olduğunu sizlere söylemem lazım. Ve tekrar hatırlatıyorum, bu devletlerin paylaştığı resmi istatistiki bilgilere göre. Oysa biz Covid on dokuz pandemisi sürecinde de çok iyi gördük. Hem ülkemizde hem Çin başta olmak üzere diğer ülkelerde gerçek vaka sayıları paylaşılmadı. Bu pek çok veriden ülkemizde de diğer ülkelerde de anlaşıldı. Gerçeklerin, gerçek sayıların çok daha üstte olduğu. Çeşitli politik, siyasi, ekonomik nedenlerle bunun böyle olabileceği tabiidir. Ben bundan dolayı bir şey söylemek istemiyorum. Ancak bizlerin şunu çok iyi anlaması lazım. İntihar çok büyük bir yara. Evet, konuşması tabu. Konuşması cesaret isteyen bir şey. Dinlemesi, izlemesi, okuması zor. İnsanı ürküten, insanı korkutan bir şey. Ancak birilerinin de cesaretli olması, o nedenle mesela benim bu videomu izlemesi, bu hususta yazılan kitapları okuması lazım ki bir farkındalık oluşabilsin, bir vukufiyet oluşabilsin, bir aşinalık oluşabilsin. Bu bahsettiğim kitapta değerli hocalar Kamil Alptekin ve Veli Duyan, üniversiteler üzerinde de, üniversitelerin üzerinde de çeşitli anket çalışmaları yapmışlar ve bu anket çalışmalarında da gerçekten korkutucu sonuçlara varmış durumdalar. Mesela kitapta paylaşılan bir anketle ilgili sizlere kısa bir bilgi vermek istiyorum. Bu değerli akademisyenlerin yaptığı çalışmada Ankara, Aydın, İzmir ve İstanbul'da bulunan yedi üniversitede bin iki yüz altmış iki üniversite öğrencisiyle yaptıkları e, anket çalışmasında öğrencilerin yüzde kırk bir nokta üçünün en az bir kez intiharı düşündükleri ortaya çıkartılmıştır. Bu çalışmada bu düş-, intiharı düşünen, e, üniversite öğrencilerinin yüzde on dört nokta üçünün ise bu düşünceyi son bir yıl içerisinde akıllarına getirdiklerini ifade ettikleri ortaya çıkmakta ki, Çok yüksek bir oran hiç kuşkusuz sevgili dostlar. Keza bu anketten çıkan bir iki veriyi daha sizinle paylaşacak olursam, yüzde on dört nokta üçünün son bir yılda intiharı en az bir kez düşündükleri, bu gençlerin ise yüzde altı nokta sekizinin de yaşamlarında bir kez intihar girişiminde bulundukları, bunların da yüzde bir nokta üçünün bu intihar girişimini son bir yıl içerisinde yaptıkları ortaya çıkartılmıştır. Ki bu rakamlar çok çok yüksek. Peki intiharda hangi yöntemler e, tercih edilmektedir? Türkiye'deki intihar vakalarına baktığımız zaman birinci sırada tercih edilen yöntemin ası yöntemi olduğunu, kişilerin kendilerine ağaç ya da bir tavandan e, asmak e, suretiyle hayatlarına son verdiklerini görüyoruz. İkinci e, sırada ateşli e, silahlar gelmektedir. Benim de e, bahsettiğim avukatlık e, stajımın savcılık bölümünde en çok ateşli e, silahla insanların canlarına e, kıydığına e, şahit olmuştum, e, vakıf olmuştum. Üçüncü sırada yüksekten atlama gelmektedir ve dördüncü sırada da e, çeşitli kimyevi maddelerin kullanılması. Bunda işte ilaçlardan fare zehrine varana kadar pek çok e, kimyevi maddenin kullanıldığını görüyoruz. İntihar vakaları bu denli e, yüksek ve hassas iken özellikle yüksekten atlama vakalarında çocukluğumdan beri pek çok kez seyirci olarak toplanan insanların intihara kalkışan insana haydi atla, işte yapamazsın, edemezsin diye bağırdıklarını, çağırdıklarını da maalesef şahsen gözlemiş bir insanım. Eminim sizlerin de bu yönde gözlemleri mevcuttur. Meslek hayatımda iki tane intihar vakasını çok net olarak hatırlıyorum. Bunlardan bir tanesi müvekkilimin eşiydi. Müvekkilim bir cinsel saldırıya maruz kalmıştı. Teşebbüs aşamasında kalan bir saldırıydı aslında. Ama kocası bunu gururuna bir türlü yedirememişti. Davalar devam ederken yanıma gelip sık sık işte e, intihar edeceğim Murat Bey falan diyordu. Biz ama sohbet ediyorduk. Çayımızı, kahvemizi içiyorduk. Onun ne kadar yanlış bir düşünce olduğunu falan ifade ediyordum ben. Olayın vahim boyutlara varmadığını, eşinin e, gerekli karşılığı verdiğini, e, hukuk davamızın devam ettiğini, suçluların cezalandırılacağını vesaire ifade ediyordum. Ancak Bu müvekkilimin eşi belli aralıklarla gelip aynı düşünceleri paylaşıyordu. Sohbetimiz sonrasında da gayet ferahlamış bir vaziyette, sanki intihardan tamamen uzaklaşmış gibi büromdan, yanımdan ayrılıp gidiyordu. Ancak bir gün eşi e, telefon açtı ve Murat Bey, eşim intihar etmiş, kendini bahçedeki zeytin ağacına asmış e, dediğinde de e, doğrusu çok büyük şok geçirmiştim. İntiharın bu kadar e, kolay e, olduğunu e, düşünmüyordum. Daha evvel evrak üzerinden incelemeler yaparken onların hepsi bana uzak olan insanlardı. Yani hiç kimse bana daha evvel gelip intihar edeceğini söylememişti o incelediğim evraklarda. Ancak bu şahıs belli aralıklarla, yani haftada bir falan bunu söylemişti bana birkaç hafta üst üste. Sonrasında da morali düzelip gittiği için doğrusu kesinlikle böyle bir şey yapabileceği aklıma gelmemişti. Ondan sonra intiharın bu kadar kolay olabildiğini anladım, kavradım. Doğrusu şimdi biri bana intihar edeceğim dese son derece ciddiye aldığımı ifade edebilirim. Bir başkası da beni etkileyen ikinci intihar vakası ise bir boşanma davası sırasında hayatına son veren yirmi yaşındaki gencecik bir kadındı. Kayınpederi telefon açıp gelinin intihar ettiğini söylediğinde hayatımın en büyük şoklarından bir tanesini yaşamıştık. İnsanların özeliyle ilgili olduğu için de davanın detayıyla ilgili bilgi vermek istemiyorum. Ama hiç kimse bu şekilde yaşamına son vermemeli. Hayat her şeye rağmen yaşanmaya değer. Arkadaşlar, intihar çok kolay gerçekleşebilen bir şey. Dolayısıyla birileri intihar ediyorum, edeceğim dediği zaman lütfen bunu dikkate alın. Onunla e, ciddi iletişim kurun. Çünkü e, bu tür beyanlar ve ölümle sonuçlanmamış intihar girişimleri, intihar teşebbüsleri aslında aileye, topluma verilmek istenen bir e, mesaj, bir iletişim e, biçimi. E, lütfen e, daha duyarlı olalım diyorum. Bu video için e, sizlerden herhangi bir e, beğeni istemiyorum. Her videomda e, lütfen beğenin derim. Ancak bu bir intihar konusunda çekilmiş video. O yüzden lütfen beğenmeyin. Ancak sizlerden bir istirhamım var. Lütfen paylaşın. Paylaşın ki insanlarda bir farkındalık bilinci oluşsun. İnsanlarda bir Aşinalık oluşsun ve e, bu konuda biz de toplumsal olarak üzerimize düşen bir görevi kısmen de olsa ifa etmiş olalım. Değerli dostlar, e, boğazım düğümlendi düşündükçe. O nedenle çok fazla e, sözü uzatmak istemiyorum. İkinci e, videoda e, görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın, kitapla kalın, hoşça kalın diyorum.